Ay hepinize merhaba arkadaşlar. Ne video sildim biliyor musunuz? Çünkü kardeşim yanlışlıkla kapatmış tableti. Neyse.
Tamam kırdım da.
Benim çiçeğim yok diye.
Gelmedi ya ondan.
Ne dedin? Anlamadım. Dondurma ister misin? Evet arkadaş. Şu siyahlı ne?
Ne? Çocuk bana aşık oldu diyor kız. Kız bana dedi ki çocuk sana aşık oldu diyor.
Bu bizim çocuğumuz olabilir mi?
Ne?
Bu bizim çocuğumuz olabilir mi?
Yok hayır. Ablacığım akramdaki anladım da. Dur.
Allah Allah.
Yani yalan söylüyorum arkadaşlar. Sonra kandıracağım.
Adam niye gitti?
Dur bekle, hareket çekiyor. Ben de size. Ben de size aşığım diyor. Kim?
Sen adamı bırak bırak.
Dur.
Senin adın neydi?
Ben
Senin adın neydi?
tam diyelim.
Allah Allah, o çocuğu alalım hadi.
Tamam.
O çok da.
Of bu aşk değil ne be. Değil zaten.
Dur o çocuğu alalım. Çocuk çok tatlı lütfen.
Dur tamam. Dur bekle, ben çocuğa bir şey yazıyorum.
Ya o çocuğu alalım.
Nasıl?
Ya bak gidecek sonra o çocuk. Ama o kız alalım. Ama orada bir erkek var.
Dur şurada mesajlaş. Yukarıda solda kare var. Kare mi? Tamam. İsmini bul.
Bir çocuk geldi lan burada.
Onu boş ver. İsmin ne senin? Dur.
Belki onun adı o.
Dur.
Ya ben bana sor.
Dur bekle.
Nasıl bir Gus?
Adı Gus. Evet.
Osman olsaydı bari. Osman olsaydı.
Seni bir yerden tanım ama.
Bacım bacım.
Dur.
Bacım. Bacım, bacım, bacım.
Dur kalp atmayacağım sadece.
Hadi ver.
Tam. Klavye otomatik düzelt. Kanka. Neden? Dur ya, sağda bir kare var.
Of.
Dur bekle, o ne? O nasıl bir renk?
Allah bak arkadaşlar duyacak.
Duymuyorlar ki.
Nasıl yani?
Ay yanlış. Dur bekle.
Ya annem söyledi.
Ben de 18. Dur bekle, bekle ben.
Allah'ın sevgilisi var diyeyim.
Ama o ben hayır yalandan olacağım.
Anneme diyeyim ki Alal'ın sevgilisi var.
Tamam o zaman dur ona bir şey söyle.
Söyleyeceğim anneme.
Tamam. Niye söylüyorsun? Ben ona sevgili değilim ki.
Sevgilisin, evleneceksin, yalancı.
Ay yalancısın ya. Hayır ben sadece arkadaş oldum. Dur ona söyleyeyim. Dur.
Yalan lan, sen onun tabletin değil.
Hayır dur bekle.
Aa, bu senin tabletin değil ya.
Tamam. Dur. Bana bir şey söylüyor. Ya kanıtlamak zorunda değilim kardeş.
Kim?
Tamam dur. Bir şey yazdım ona.
Sevgilisin, yalancı.
Hayır sevgili değilim. Sıkıntı yok bacım. Dur bekle. Tamam. Al al.
İçin.
Sırtıma bindi. Gidiyor bir daha ağlıyor. Ama yüzü yok da neyse. Neyse hadi Kardelen.
Hadi ikimiz de oynayalım, gel.
Tamam.
Video hala alanında videomuz bitmek üzere. Yüklenmez olsa.
Evet arkadaşlar bay bay. Diğer videomuza geçeceğiz. Part 2 bye.